Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Bu da bir video serisi olacak arkadaşlar. Video serimiz Özgür Özel ile alakalı olacak. CHP'nin yeni genel başkanı. Çok gerçekten sıra dışı bilgiler var. Yine eğitici bir video olacak. Astrolojiye ilgi duyan insanlar için. 4 serilik bir video. Bundan kısaca bahsedeceğim ama arkadaşlar biraz da kendimle ilgili bir reklam yapayım. Şimdi Özgür Özel'den bahsederken, bir Özgür'den bahsederken diğer Özgür'den de bahsedeyim. Yani kendimden. 1 Aralık'ta Ankara'da kitap fuarına katılacağım arkadaşlar. Yani sonuna kadar mı katılırım emin değilim ama 1 Aralık'ta kitap fuarında olacağım. Ve 2 Aralık'ta Cumartesi günü Yaşar Kemal Salonu'nda arkadaşlar saat 12'de bir söyleşi olacak. Orada Ankara'da bulunan değerli dostlarımı kitap fuarına bekliyorum. Özellikle söyleşiye gelirlerse çok güzel bir söyleşi olacak. Çünkü kitabın çok ötesinde artık bilgilerle dolu dolu bir söyleşi bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Özgür Özel işte seçildi. Acaba bu kişi başarılı olabilir mi? İşte Silik, Ekrem İmamoğlu'nun gölgesi gibi açıklamalar var. Şimdi ben size videoda ilginç şeyler göstereceğim arkadaşlar. Düşündüğünüz birçok şeyi unutmanızı istiyorum. Ben size gerçek veriler göstereceğim. Ama gelecekte şu olacak, bu olacak ben bilemem. Hep bunu ilkesi olarak söylüyorum. Ben gelecekte şu olacak bilemem. Çünkü Tanrı değiliz. Yani bilemeyiz. Gelecek bakalım ne gösterecek. Ama Özgür Özel'in seçilmesi de tesadüf değil. Şimdi arkadaşlar 4 serilik video. Bu videomuz Özgür Özel'in haritasını rektifike etmek üzerine. Burada arkadaşlar astrokartografi, sayılar, paran tekniği hepsini birden kullanarak Özgür Özel'in haritasını nasıl rektifike edeceğiz? Bakın farklı metotlar göstereceğim. İkinci videomuzda arkadaşlar Özgür Özel'in natal haritasının analizi olacak ve Özgür Özel'in natal haritasındaki bilgilerle nasıl bir potansiyelini açığa çıkarabilir? Üçüncü videomuz arkadaşlar Özgür Özel'in sabit yıldız paran tekniğiyle analizi.
Orada da çok sıra dışı bilgiler var. Ve dördüncü videomuzda arkadaşlar Özgür Özel ile ilgili 2024 ve 25 yılı için öngörüler. Bakalım Özgür Özel'i bekleyen durumlar nelerdir? Var mı olumlu zorlayıcı etkiler? Onları bir inceleyeceğiz. Özgür Özel ile ilgili riskler var mı? Bunları birlikte inceleyeceğiz. Başarılı olabilir mi? Bakalım beraber analiz edeceğiz. Ama biz tabii ki insanların şeyini bilemeyiz. Çünkü şu var arkadaşlar, herkesin hayatta ne yarattığını onu ancak ilahi sistem bilir. Yani böyle şablon yorumlar yanlış. İşte Atatürk'le ilgili videomda Jüpiter güneşine karşıtken Samsun'a çıktı. Efendim egoyu büyütme diyebilirsiniz. Arkadaşlar bir kişinin lider olarak çıkıp kendisini göstermesi gerekiyordu. Ama karşıt açı burada neyi anlattı? Jüpiter yengeçte olduğu için onunla birlikte olanlar, yani DSC'ymiş gibi düşünün. Vatan evlatları. İşte benzer bir durum Özgür Özel'le de ilgili olacak. Onu dördüncü videoda inceleyeceğiz. Bakalım o onun için risk mi olacak, şans mı? Beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Özgür Özel'in rektifikasyonunu şöyle yapacağız arkadaşlar. 4 ve 5 Kasım'da bir CHP kurultayı oldu ve Özgür Özel kazandı. Bizim elimizde bir veri var. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ekranı paylaşıyorum size. Şimdi arkadaşlar rektifikasyonda her zaman şunu tavsiye ederim. Biz doğum saatini bilmiyoruz. Özgür Özel'in doğum tarihi 21 Eylül 1974. Saatini bilmiyoruz. Dolayısıyla ben hep gündüz 12'den başlatırım. Yaşamında yaşadığı olaylarla ilgili o tarihe progres olarak bakarım. Ona göre oynatmalar yaparım. Şimdi ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani bu arada bu yaptığımız rektifikasyonda tabii ki %100 garanti edemeyiz. Elimizde çok fazla çoluğu çocuğu, yani onları incelemek gerekiyor. Bu çok ciddi bir zaman kaybı, birkaç saatlik bir işlem. Ben onun yerine size basit bazı şeyler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben haritaya başlamadan önce haritada sabit yıldız paran tekniği de bildiğim için Özgür Özel'in haritasına baktığımda bir şeyler görmeye çalışıyorum. İlk gözüme çarpan şu arkadaşlar, 21'inde doğmuş. Neptünyen bir rakam. Neptünyen etkiler arkadaşlar, onu Vladimir Putin'in haritası, yani Vladimir Putin'le ilgili bir video yapacağım. Arkadaşlar Vladimir Putin'in İmparator Konstantin'le bağlantısını anlatacağım videoda. Neptünyen etki nedir anlatacağım. Hep söylüyorum 21 Neptünyen rakamlar, 21 Neptünyen. İşte bunu göreceğiz. Burada doğum saati olabilir, tarih olabilir. Bakın 21.
Kurban olma etkisi Neptünyen. Ve bunu destekleyecek bir bilgi daha var. Ay Neptün kavuşumu. Evet, Ay Neptün kavuşumu aile, köklerde bir kayıpları gösteriyor. Ve Ay yayda. Bu daha çok yabancı bir ülkede olabilir. Yay burcu yabancı ülkeyle alakalı. Ama şu da var arkadaşlar. Mesela Selanik göçmeni veya işte Bulgar, Yunanistan, yani oralardan göçmen gelen çok insanda ayı, IC'si, MC'si yay olabiliyor yükseleni, güneşi, ayı. Bakın buna dikkat etmek lazım. Göçmenlerde çok çıkıyor. Buradan şunu anlıyoruz ki Özgür Özel ya yabancı bir ülkeden gelme ya da göçmen. Yani daha önce ataları göçmen. Özellikle Yunanistan tarafı olabilir. Burada çünkü toprak kaybını Ay Neptün kavuşumu dışında bir de Satürn yengeçte. Yani kendi toprakları ilgili zorlayıcı bir şeyler yaşamış. Bu aklımızda tutacağız. Merkür'ü ya 21 derecede ya 22. 21 derecede ise bu bir Neptünyen etki. Yani bir şeyle ilgili yine kurban olma figürü ama bu ne olabilir? Eğer ki MC yöneticisi, IC yöneticisi ise Merkür, bu daha çok topraklar, atalarının şeyleri, bunun kaybı olabilir. 22 derece ise arkadaşlar bu Uranüsyen bir derece. Bu durumda Uranüsyen bir durum olmuştur. Yani o bölgede atıyorum beklenmedik şekilde topraklarına el konulmuştur. Birileri ayaklanmıştır. Bir grupların şeyine uğramıştır ya da kendisi belirli bir grupların içerisindedir. Şimdi biz bilmiyoruz. Yani bir şeyleri anlamaya çalışıyoruz. Yine burada haritada bir şey daha görüyoruz. Mars Plüto kavuşum var. Bu da şunu anlatıyor. Mars terazide adaletsiz bir durumla karşılaşmış. Ama bu adaletsizlik herkesin etkilendi Plüto. Birçok insanın haksız ve şiddet gördüğü bir durumdan etkilenmiş. Bu Naziler olabilir. Bu atıyorum zamanında Yunanistan'da yaşamış bir sürü Türk'ün zorla göç ettirilmesi, haksız, hukuksuz bir şekilde mallarına, mülklerine el konması ya da Girit tarafında bir sürü insan topraklarını kaybetti. Yine arkadaşlar kurban olma etkisiyle ilgili bir veri daha var. Jüpiter balıkta ve ay düğümlerine kare. İnançları nedeniyle bakın zaman kapısı, ay düğümleri bir zorluk yaşamış. Ve burada Jüpiter balık şundan geliyor arkadaşlar ve Jüpiter retro. Bu olay, yaşadığı şey artık hiçbir sığınacak bir şey yok. Sadece ve sadece Yaradan'a sığınıyorsunuz.
Bir masumiyet şeyidir Jüpiter balık. Dolayısıyla Jüpiter balıklar hep şunu diyorum arkadaşlar. Ne dilerseniz olur. İnanılmaz bir ilahi destek var. Ama olmuyorsa da bu sizin hayrınızadır. Bazı tanıdıklarım var mesela Jüpiter balık. Çok zengin olayım, param olsun diyor. Ama belki o zenginlik sizin hayatınıza mal olacak. Veya arabam olsun dersiniz, araba kazası riskiniz vardır. Olmuyorsa da bir sebebi vardır. Ama Jüpiter balıklar arkadaşlar çok inanılmaz ilahi destekli. Balık burcu kurban olma enerjisi. Bakın Ay Neptün kavuşumundan onu gördük. Jüpiter balıkta kurban olma enerjisi gördük. Satürn yengeçte toprakları ile ilgili sıkıntılar, bunu gördük. Ve Merkür'e kare. Merkür bilmiyoruz bir şeyin yöneticisi. Merkür bu arada Güney Ay düğümü yöneticisi. Aha. Bir şey daha gördük. Merkür Güney Ay düğümü yöneticisi. Geçmişle ilgili ya bir kurban olma figürü var ya da Uranüs'ten bir durum var. Bir durum var. Bir şey yaşamış. Ve arkadaşlar burada ben bir videoda göstermiştim. Sağ eğilim derecesiyle bakarak şeyi bulmak. Sağ eğilim derecesiyle bakıp belirli sabit yıldızları bulmak. Ben biliyorum ki 16-17 derece balık Başak aksında bir gezegen varsa Zosma yıldızıyla paran yapmış olabilir. Şimdi bakıyorum Venüs'ün sağ eğilim derecesine 167-41 şurada RA diyor arkadaşlar. Geldik. Şurada sabit yıldızları açtık. Zosma'nın da yine 167-168 civarında olması lazım. 1974 doğumlu Özgür Özel. Şuradan All Star seçtik arkadaşlar. Şuradan da RA sağ eğilim. Şimdi ilerliyorum 167'lerde. Bunu bol bol pratik yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet buldum. Sağ eğilim derecesi Zosma'nın 168-11. Biz Özgür Özel'de ne bulmuştuk sağ eğilim derecesini? 167-41. Yani arkadaşlar 30 dakikalık bir fark var. Ben bunu şöyle de yaptım. Şuradan paran tekniğinden baktım arkadaşlar. Venüs'ü bakın manuel kontrol ettim. Paran tekniğinden baktım. Venüs, Zosma. Evet gördük. Bakın Zosma yıldızı kurban olma etkisi. Şuradan Zosma'yı tekrar okuyalım. Yani sürekli bir kurban olma. Zosma Venüs bu arada arkadaşlar yani ilişkiler falan doğrudur. Ama Venüs maddi durumları da anlatır. Bir maddi kayıp var. Bir durum var. Bakın Zosma yıldızı. Kurban olma, mağduriyet. Bakın nasıl bilgiler oturmaya başlıyor arkadaşlar. Yani çok boyutlu görünce bilgiler nasıl oturuyor?
Bakın bir haritadaki varlığı gezegen acı çekecektir. Saflık yolu mağdur bir duruma neden olabilir. Özgür Özel'in 21 derece yükselen Ay Neptün kavuşumu, Jüpiter'in işte balıkta olması ve Venüs'ün Zosma'yla etkileşimi bir kurban olma etkisi veriyor. Ve Venüs'ü arkadaşlar bakın paran, depresyon, benlik saygısıyla ilgili bir zorluk, toplumdan yabancılaşmış hissetmek, toplumdaki rolüyle başa çıkmakta zorlanmak, ırkçılık, bir grup ırkı ve inancı nedeniyle acı çekiyor. Geçmişte bir Yahudi figürü olabilir ya da işte bir göçmendir, Yunanistan'dadır, atıyorum örneğin Bulgaristan'dadır. Topraklarını terk etmek zorunda kalmış olabilir. Ve bu yaşamda da bu yüzden bir koruma etkisi var arkadaşlar. Ve ay düğümü bize diyor ki inançların nedeniyle Jüpiter ay düğümlerine kare, kuzey ay düğümü bu sefer yaya gelmiş. Yani bir inanç şeyine giriyor arkadaşlar. Yay olunca işte güney ay düğümü yayda yücelir, kuzey ikizlerde, o genel bir doğru arkadaşlar. Haritalar için değil. Haritalarda ay düğümleri bize bir bilgi veriyor. İşte senin ay düğümü kötü yerleşmiş gibi bu tür şeylere sakın girmeyin. Bu yorumlar inanılmaz derecede yanlış. İşte ay düğümü şurada olanlar iyidir, şurada olanlar kötüdür. Yorumları yanlış. Bu insanları korkutma üzerine kurulmuş kötü bir astroloji. Ben onları arkadaşlar ciddiye bile almıyorum. Bakın bilgi anlamında çok kıt insanlar. Bu tür korkulara sakın ha sakın prim vermeyin. Şimdi devam edelim. Kurban olma etkisi gördük. Geldik şuradan progres haritaya bakarken aklımızda bir şeyler oluşturduk arkadaşlar. 4 Kasım'a çekiyorum. Bakalım progres haritada ne göreceğiz? Şimdi ilginç bir şey yakaladım arkadaşlar. Progres Jüpiter 8 derecede, Progres MC 3 derece akrepte. Bunu biraz ilerlettiğimde şöyle 15'e çekelim. Çünkü bir şans elde etmiş. Yani şansına kazanmış. Ben beklemiyordum arkadaşlar açıkçası Özgür Özel kazanır diye. Aha. Progres MC 6 derece akrep. 8'e doğru bir çekelim bunu. 20 8.05 8.02. Şimdi progres haritaya baktığımızda Progres Mars'ta akrepte, yani bir mücadele içerisinde olduğunu gösteriyor. İlginç olan şu arkadaşlar. Progres Ay'da bakın tepe 10. eve gelmiş 2 derecelik orbla 18 derecede. Progres MC'de, Natal MC'de 16 derece. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey yakaladık. Biz Venüs'ün kurban olma etkisini görmüştük.
Ben gerçi 12-22 olarak şey yaptım. Sayılar 22 idi arkadaşlar. Uranüs'ün etki. Oradan gördüm. 12-22 olarak aldım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir kontrol yapalım. Bakın şuradan sabit yıldız paran raporu. Zosma yıldızı aks noktası ile hizalanıyor. Şuradan aks noktası MC kaç? 162, pardon şunu 12-22 yapalım. Şimdi aks noktası Zosma ile hizalanacak şekilde 167-48. Neydi Zosma? 168-11. Evet. Aks noktası hizalanıyor. Şuradan da görüyoruz. Zosma tepe noktasındaymış. Biz de kurban figürü olduğunu gördük ya haritasında arkadaşlar. Burada MC'de hizalanmış bir Zosma, tüm dünyanın gördüğü bir durumdan bir kurban figürü var burada. Ama bu ırkından mıdır, inancından mıdır ya da Yunanistan'da yaşamış bir Türk müdür? Oradan zorla göç etmiştir, Giritlidir, bir şeyler var. Ama mutlak olarak ne olduğunu bilemeyiz. Merkür'ü 22 derece, bu sefer Uranüs'ten 1 derece ve 11. evde. Uranüs'ü 26 derece, plütonik bir derecede arkadaşlar. Bir şeyle karşılaşmış. Bu bir mesela bir Nazi hareketi olabilir, başka bir şey olabilir. Ya da atıyorum Çar ailesinden biridir. Devrimle karşılaşmıştır. Çünkü orada devrimciler güçlü. 26 derece plütonik güçte. Bakın şuradan bir harita açtım arkadaşlar size. Çar Alexei. İkinci Nikola'nın oğlu. Haritasında Güneş 19 Aslan'la soyluluk derecesi. Evet, sıra dışı. Plüto 21 derecede, Neptünyen 1 derece. Kurban olma etkisi ama ailece öldürülüyorlar arkadaşlar. Ve Uranüs 26 derecede, Plütonik bir derece. Devrimcilerin güçlü olduğu bir zaman. Satürn Güneş'e karşı, Satürn Kova'da. Güneş de Aslan'da güçlü ama devrimciler kazandı. Şimdi Çar Alexei'nin öldürüldüğü yer Yekaterinburg. Gelin oraya bir bakalım arkadaşlar. Astrokartografi bize ne söylüyor? Bazen böyle farklı şeyler gösteriyorum ki size arkadaşlar. Bilgi kanalımız açık olsun. Farklı düşünme yöntemini. Çünkü astroloji Uranüs'ün alanı arkadaşlar. Astroloji şov alanı değil. Onu söyleyeyim. Burası çok yüksek bilgi alanı. Şimdi değerli dostlar, Yekaterinburg'dan Local Space Uranüs ve Plüto geçiyor. Uranüs devrimler, şok edici olaylar. Çünkü bu bir şok edici bir ölüm. Plüto çok büyük yıkım. Bir ailenin, soylu bir ailenin ortadan kaldırılması. Çoluk çocuk, İşte Çar ve şey. Ha, öldürülme doğru, ben onlara ilgilenmiyorum. Ama burada olayın acılığı. Neptün bakın IC'ye kare çok uzak değil Yekaterinburg'a. Ailenin kurban olması. Görüyor musunuz astrokartografiyi? Ve o Uranüs 26 derecede. Ve o Plüto 21 derecede. Kurban Neptünyen derece. Bakın hem sayılar hem şeyler astrokartografi haritası. Şimdi arkadaşlar biz 12.22'ye geldik. Solar Arc'tan da kontrol edelim. Solar Arc'ta şeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle baktığımızda aha Solar Arc'ta 12.22 aldığımızda Solar Arc Güneş, gördüğünüz gibi Satürn'e üçgen ve tepe noktasına 60'lık. Evet, burada destekleyici bir açı Kuzey Ay düğümü de DSC üçgen. Birilerinin desteği. Daha çok arkadaşlar bu ay düğümleri geçmiş ve gelecek bakın birlikte. Zaman içerisinde insanlar, atalar veya birlikte yol aldığınız insanlar tesadüf seçilmiyor Özgür Özel. O ikinci videoda onun haritasını detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bir şeyler yakalamaya başladık. Yani buradan görüntü doğru gözüküyor. Solar Return'e de bir bakalım arkadaşlar. Bir de transitlere bakacağız o tarihteki. Solar Return şurada Ankara yapalım. Bakalım Solar Return 2023'te ne veriyor? Evet, Solar Return terazide başlamış arkadaşlar. Onun 11. evi. Bakın örgütler, gruplar arkadaşlar, yani Özgür Özel'in bu başarısında bir sürü kişinin etkisi var. Ve Güneş 11. evde. Örgütün yardımı ve Plüto üçgen. Neden kazandı? Plüto Güneş üçgeni var arkadaşlar. Tesadüf değil. Yani buradaki harita bunun tesadüf olmadığını gösteriyor ve Ay bu sefer yaya gelmiş. Evet, Ay yaya gelmiş. Sanki bakın Kuzey Ay düğümüne de çok yakın Ay. Şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi Ay 9 derece, Kuzey Ay düğümü de 13 derece. Bir etkiler var arkadaşlar. Bir şeyler var Yay burcunda. Yay burcu özgür ruhlu olmak. Özgür. Boşuna Özgür ismiyle birisi gelmiyor. İkinci videoda o konularda da konuşacağım. Şuradan transite de bakalım arkadaşlar. Transitte 4 Kasım'dı. Hatta 5 Kasım gece suları diyelim. Genel Başkanlığı. Şunu Ankara yapalım. Gece sularında seçimi kazandı.
Ay arkadaşlar Aslan'a gelmiş. Burada yükselene de gündüz vakti üçgen yapmış. Bakın Mars tepe noktasına 60'lık, Plüto Güneş'e üçgen. Mars tepe noktasına 60'lık nedir? Bir yerde işte statü, kariyer veya işte bir liderlik için mücadele. Liderlik tepe noktası, otorite için 60'lık açı, destekleyici. Ay seçildiği vakte bakar mısınız? Ay, Neptün'ü üçgen. Nasıl ilahi şans. Kılıçdaroğlu'nda da Neptün Güneş karesi vardı. Yani hayal kırıklığının sonucu Neptün şudur arkadaşlar. Neptün sizin kötü niyetinizin bedelinizin ödendiği gezegen. Neptün'ü çok sevin arkadaşlar. Ben de Neptün'le ilgili tedirginliklerim vardı. Anladıkça Neptün'e saygım arttı. İşte gördüğünüz gibi güzel zamanlar. Ve bir de astrokartografiye bakalım arkadaşlar Özgür Özel'in. Astrokartografi bize ne söyleyecek? Evet arkadaşlar, Özgür Özel'in Neptün ve Ay yükselen kavuşumu Ankara'dan geçiyor ve Mars'ta DSC üçgen. Yani Mars'ı terazide de destek açısı arkadaş bu. Destek açısı bu. Birilerinden, bu yapılardan, şeylerden, hatta bu her türlü güvenlikten bile destek alabilir. Güvenlikle de alakalı, güvenlik güçleri Mars. Yani ciddi bir desteği var Ankara'da. Evet, mesela Neptün ASC kavuşumu riskli gözükür ama bu bir kurban figürü arkadaşlar. Her harita aynı yorumlanmaz. Özgür Özel'le ilgili riskleri anlatacağım ikinci videoda. Ama bu bir kurban figürü. Olabilecek bir şey, hayatında tekrar olabilecek bir şey arkadaşlar, o Özgür Özel'e zarar vermez. Ya kurban, hani bu bir şey. Bundan tedirgin olmamak lazım. Ayda yükselen kavuşumu var. Evet, bu sıra dışı. Ve Venüs MC hattı bakın İzmir'e çok yakın geçiyor zaten İzmir'de. Arkadaşlar belki geçmişte Hasan Tahsin olabilir. İlk kurşun atan. Kurban oldu çünkü herkesin gözü önünde. Ve neyse onu ikinci videoda anlatayım. Şimdi arkadaşlar son olarak şuradan Selanik'e bakıyoruz. Bir şey var mı? Görüyoruz. Jüpiter IC kavuşum. Selanik, Local Space I, aile, kökler. Selanik görüyor musunuz?
Benim tahmin ettiğim gibi Selanik bağlantısı güçlü. Daha önceden oradan gelme bir köklerinde bağlantı gözüküyor. Güneş'te DSC üçgen. Evet, Selanik'le bir bağlantısı var arkadaşlar. Özgür Özel'in. Bundan dolayı Ay Neptün kavuşumu gözüküyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi rektifikasyonlarda biz sayılar, astrokartografi, paran tekniği, yani bütün araçları bir bütün olarak kullanmamız gerekiyor. Bir haritayı anlamadan, bakın ben önce kısa bir şeyler söyledim haritada. Anlamadan hemen rektifikasyona başlamamanızı tavsiye ederim. Önce bir anlamaya çalışın. Bu harita ne diyor? İlk başlangıçta ne dedim? 21'inde doğmuş Neptün Yenet gibi kurban figürü. İkinci bilgi Ay Neptün kavuşumu. Köklerde, ailede bir toprak kaybı olabilir, bir şey. Bir kurban figürü. Jüpiter de balıkta gelmiş. O da destekliyor. Ve Zosma, Venüs yine kurban olmayla alakalı. Bütün bilgiler uyuşuyor. Şimdi ikinci videoda arkadaşlar Özgür Özel'in haritasını bir analiz edelim. Onun potansiyeli nasıl açığa çıkarabilir? İşte ben burada arkadaşlar astrolojide işte senin haritanda Venüs burada, Mars burada gibi şey değil. Mars'ı kötü yerleşmiş Özgür Özel'in. Venüs'ü kötü yerleşmiş Başak'ta. Bu bilgileri değiştireceğiz. O haritayı nasıl aktive edeceğimizi, Özgür Özel'in potansiyeli nasıl kullanabileceğini, onun gücünü nasıl açığa çıkarabileceğini, zorlayıcı gezegen paranları bile nasıl kullanabileceğini ikinci videoda anlatacağız arkadaşlar. Özellikle gezegen paranlarında da üçüncü videoda onun bu başarısının tesadüf olmadığını, düşündüğümüz gibi basit bir insan olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Ve son videoda öngörüler. Yani bunu şundan yapıyorum. <sighs> Duyuyorum, gülmekten ölüyorum. Ya ciddiye alamıyorum, kimse kusura bakmasın. Türkiye ismi bilinmeyen biri gelecekmiş de Türkiye'yi kurtaracakmış da böyle. Yani İlber Ortaylı ve Celal Şengör'e sevgi ve saygılarımı iletiyorum arkadaşlar. Cahiller ordusuyla savaşmak dünyanın en zor şeyi. Ama bundan çekinmemek lazım. Arkadaşlar hepimiz bilgilerinizle herkese ışık olun. Lütfen. Ben kendime bazen diyorum tek kişilik bir savaş mı veriyorum? Bu astroloji bilgileri boşuna değil. O küçücük bir bilgi bir kişinin bile zihninde bir değişikliğe neden olursa o bir kişi bir sürü insan etkileyebilir. Kelebek etkisi. Korkmayın bilgilerinizi paylaşmaktan. Bilginin gücünden emin olun arkadaşlar. Beden ölür.
Ama bilgi ölümsüzdür. Ruh ölümsüz. İşte benim cesaretim kaynağı bu. Yoksa ben bu dünyada gariban bir insan. Ne yapabilirim ki? Ama bilgi güç. Onu unutmamak lazım. Bu video bu kadar arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.